Это режиссер, сними с него уже, прости.
Режиссер сериала Fatih Bey.
Ay, teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Doğukan Güngör'den hayranları için çekilen muhteşem bir görüntülü sizler için paylaştım. Ve ardından Sıla Türkoğlu'nun bugüne olan muhteşem paylaşımlarını yerleştirdim. Evet arkadaşlar, artık Kızılcık Şerbeti'nin e, Fransa'dan dönüşü yapıldıktan hemen sonra e, fragmanı çıktı ve sette artık çekimler devam ediyor. Muhteşem e, sahneler bizi bekliyor. Mutlaka bu cuma izlemelisiniz. Nursema Umut tarafından aldatılıyor. Doğukan Güngör, Sıla Türkoğlu arasında barıştıktan sonra senaryoda e, yönetmenler tarafından bir değişiklik olacak olmayacak hepsi e, izledikten sonra bileceğiz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşçakalın.